Evet değerli takipçilerimiz, Ağrı dün muazzam bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi, Ağrı Sivil Toplum Platformu ASTOP'un konuğu olarak Ağrı'ya gelen şair yazar Hayati İnanç'ın verdiği konferans inanılmaz bir görsel şölen oldu. Bu konferansı gerçekleştiren Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi, Ağrı Sivil Toplum Platformu ASTOP'a hepimiz adına teşekkür ediyorum. Sözü uzatmadan sizi dünkü konferansla baş başa bırakıyorum.
İltifat kendine döner. Sırrı haksın, meseli İsa-i Meryem'sin sen, ruhsun nefhay Cibril ile tevemsin sen, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdüm-i dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Bakan yani. Bir danışayım diyor Behlül. Harun da diyor ki git çabuk danış gel. Merak ettiği için peşine adam takıyor. Danışmaya giden Behlül meğer helaya gitmiş. Orada da kimse yok. Dönmüş gelmiş. Vazifeyi kabul edemeyeceğim Halife Hazretleri, kusura bakmayın. Ben biliyorum senin nereye gittiğini. Tuvalete gittin. Yani kimseyle görüşmedin. İşte oraya sordum. Beni vezir yapacaklar, ne dersiniz diye. Dediler ki sen bilirsin de Behlül. Kıymetli gıdalardık biliyorsun. İnsan içine girdik, bir gecede bu hale geldik. Aklın varsa insan içine girme dediler. Harun Reşit eşekten düşmüştü. Devlet başkanı adam görev veriyor, teklif edilen adam bu cevap veriyor. Bir gün koltuğunu boş bırakıyor. Bizim şimdi yaptığımız gibi. Harun işi var gitmiş. Behlül koltuğa gidip oturuyor. Devlet başkanının koltuğuna oturan adamı döverler tabii. Dövmüşler onu da. Çekilmiş bir kenara feryat figan ağlıyor. Ah Harun ah diyor ağlarken. Yıkacak sarayı öyle ağlıyor. Harun gelmiş, sen ne ağlıyorsun? Harun Harun deyip. Vallahi senin koltuğuna oturdum diye beni dövdüler. Çok kıymetliymiş orası. Ya şimdi Behlül olacak iş mi ya, orası makam koltuğu ya. Saygılı olman lazımdı, hata etmişsin. Dayağı hak etmişsin yani, kusura bakma. Ağlayacaksan ağla, ben ona da karışmam da. Neden Harun diye ağlıyorsun? Beni niye karıştırıyorsun? Harun sen işi yanlış anladın. Dayaktan ağlamıyorum ben. Bir dakika oturdum, beni böyle dövdüler. Sen ömrünü orada geçiriyorsun. Seni ne yaparlar bilmiyorum. Ben sana ağlıyorum.
İki gözü iki çeşme Harun'un. Verilen ders böyle. Nihayet yere oturup da bir çubukla ev resmi yapmakta görüyor Behlül'ü Harun. Ne yapıyorsun sen orada? Ev yapıyorum dedi. Yani yere resim çiziliyor ve ev oluyor öyle mi dedi. Bakarsın müşteri çıkar Harun, karışma işe sen dedi. Pencereden Harun Reşid'in hanımı durumu seyrediyor. Behlül, o ev satılık mı? Evet. Kaç para? Bir kuruş. Al sana bir kuruş, hayırlı olsun abla, ev senin, güle güle kullan. Resmi sildi. Harun baktı, bizim hanım da uyudu. O da kaybetti. Ev zannedip para veriyor yerdeki resme dedi. Ama o gece rüyasında öyle bir ikaz aldı ki darmadağın oldu. Harun çünkü kendisine bir köşk gösterdiler, çıldırdı güzelliği karşısında. Nedir bu köşk diye sordu. Cennet köşkü dediler. Kimin dedi? Senin hanımın Behlül'den aldı dediler. İrkildi, uyandı, eyvah dedi, hanım akıllı çıktı, biz aptal olduk. Ben kimseye bu rüyayı söylemeyeyim ama bu evden bir tane de biz alsak ne güzel olur. Baktı ertesi gün yine ev yapıyor Behlül. O evi de bana satar mısın dedi. Hay hay. <laughs> Kaç para? 50.000 altın. E şimdi oldu mu dedi Harun. Dün bir kuruşa satıyorsun, bugün 50.000 altın. Hazinenin dengesini bozar bu paraya. İyi de Harun dünkü müşteri malı görmeden aldı. Ne demek istedi? Biri şudur, bak sakladığın sırrın bir rüyadır Harun. Sırrın açığa çıkınca nasıl bozuldun? Bütün sırlarını bilene hesap vereceksin. İki, dün alay ediyordun, bugün müşteri oldun ya, unutma Harun, mümin söze inanır, münafık göze. Eğer gözleriyle görenin tasdiki iman olsaydı, Firavun mümin sayılırdı. Çünkü bağıra bağıra dedi ki ölürken, dünyada söz dinlemedim, başıma bu geldi. Burada bari söz dinleyin. Git dediler, gidiyorum. İkincisine soruyorlar, hala ümidimi kesmedim, af gelebilir diye de ondan. İkisi de affedildi diyor İmam Gazali Hazretleri.
Rıza. Ne verdinse odur dahi nemiz var. İkinci beytte sağ olmak gibi bir muradım yok, ölmek gibi bir talebim yok. Ne sağ olmak muradımdır, ne ölmekten kaçar canım. Cihanda hastaya aşk olalı bir hoşça halim var. Durum iyi diyor. Aşk hastası olduğumdan beri durum çok iyi. Ben ol hayranı aşkam ki yitirdim aklu idraki. Ne alemden haberdarım ne kendimden hayalim var. Dördüncü beytte diyor ki ne Yusuf aleyhisselam gibi saadet meclisinde tahtta oturmayı, ne Yakup aleyhisselam gibi Yusuf için ağlamayı, ikisini de istiyor değilim. Eşin dostun hakkında söylediklerine cevap verecek de değilim. Zira gönlüm hoştur, razıyım. Veren o, alan o. Bir Allah dostu ağır bir hastalıkla yatıyordu. Tiksinilecek bir hali vardı görüntü itibariyle. Salih bir zat geldi. Sevap kazanmakla niyetiyle Allah rızası için
Bu konu üzerine 4 adet de kitabı mevcuttur. Kıymetli hocamızın bir de Türk erkeklerine bir tavsiyesi vardır.
soruyor. Nasıl oldu? Nasıl kemal buldunuz? Cevap iki kademeli. İki kişi bana mürşitlik yaptı. Beni birisi bir kedi. Kedi, kedi. Hayret ettiler, bir kedi size ne öğretebilir efendim diye. Fare bekliyordu ve onu seyrettim.
Kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi ise